Uç uç uğur böceği, annen sana terlik pabuç alacak. Uç uç uğur böceği, annen sana terlik pabuç alacak. Şu çiçek çok güzel. Bunun yanına oturayım da şöyle biraz dinleneyim. Kim var kim yok bir bakayım. Kimse de yok. Neyse biraz dinleneyim şurada. O, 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 o. Bugün hava çok güzel. Hava mis gibi. Doğa çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar beni abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Doğayı çok seviyorum arkadaşlar. Ay şu çiçeklere bayılıyorum. Bakar mısınız, o kadar güzel ki. Ay bir koklamak istiyorum. Barbie, Barbie. Aa, Uğur böceği. Evet, ben Uğur böceğiyim. Beni görmedin değil mi? Hayır, görmemiştim. Görmezsin çünkü ben çok küçüğüm. Görmezsin çünkü ben sadece uğur getireceğim kişilere gözükürüm. Sana da uğur getireceğim Barbie. Aa, öyle mi? Uğur böceği, çok mutlu oldum. Çok güzelsin. Çok. İstersen sana şarkını söyleyeyim. Seni uçurayım, olur mu? Olur tabii ki. Hadi söyle. Uç uç Uğur böceği, annen sana terlik pabuç alacak. Uç uç Uğur böceği, annen sana terlik pabuç alacak. Aa, uçtu. Çok güzel. Çok güzel uçtu. Allah'ım, çok güzeldi. Böyle güzelliklere bayılıyorum. Bugün şans benden yana, Uğur böceği de gördüğüme göre bugün şanslı günümdeyim. Siz de hep beraber şanslı olun. Bugün şanslı günündeyim. Bu şansı kullanayım o zaman. Ne dersiniz? Hadi ben gidiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.